Ben diyeyim yüz sene, siz deyin iki yüz sene evvel. Benim Kayserili hemşehrim Avrupa'ya gitmiş. Etrafı kolaçan etmiş, alıp satacak, ticaret yapacak bir şey bulamamış. İşitmiş ki papaz millete cennet satıyor. Ben de gidip cehennemi satın alayım demiş. Papaza varmış. Demiş efendim herkese cennet satıyorsunuz. Ben cehenneme müşteriyim. Papaz sevinmiş, saf bir müşteri bulduk demiş. Olur hay hay satayım. Ne kadar efendim? yüz altın. Yok olmaz demiş Kayserili. kırk, kırk beş, elli, altmış beş altına pazarlık bitmiş. Kayserili dışarı çıkmış, halka bir ilan vermiş. Ben cehennemi satın aldım. Oraya kimseyi koymayacağım. Boşuna papaza gidip de cennet satın almanıza gerek yok demiş. Bunu duyan ahali cennet satın almaktan vazgeçmiş, papaza gitmemişler. Papaz bir hafta beklemiş, kimse yok. İki hafta beklemiş, kimse yok. Yardımcısına sormuş, ne oldu bu millete, niye gelmiyorlar? Yardımcısı demiş ki efendim siz cehennemi Kayserili'ye satmışsınız. O da içeriye kimseye almayacağına ilan vermiş, herkese duyurmuş, onun için gelmiyorlar. Yahu çağırın şu Kayserili'yi demiş. Gelmiş Kayserili demiş, şu cehennemimi geri ver, ben geri istiyorum. Olur. Ne kadar? iki yüz altın. Etme, altmış beş altın almıştın. Yok demiş, kar etmemiz lazım. yüz elli, yüz otuz derken yüz yirmi beş altına pazarlık bitmiş. Kayserili aldığı cehennemi iki katına satmayı başarmış. Efendim kimse cennet almaya, cehennem almaya kalkmasın. İşte ibadetler ortada. Yapan cenneti kazanmış olur. Haramlar da ortada. Terk eden cehennemden kurtulmuş olur.